Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu tek başınıza ve karanlık bir yerde izlemenizi tavsiye ederiz.
Merhaba arkadaşlar. Üç Kafadar kanalına hoş geldiniz. Ben Ozan.
Ben Eren.
Ben de Bekir.
Bugün size bir korku hikayesi anlatacağım. Bu olay aslında gerçek bir olay. Siz bu olayı yalan olarak algılayabilirsiniz fakat bu olay gerçek bir olay. Şimdi anlatmaya başlıyorum. Bir zamanlar bir köyde her gün sabah namazına giden bir adam varmış. Camiye gitmiş. Camide genelde cemaat 4 kişi olurmuş fakat bu sefer 15 kişiymiş. 15 kişi de yeni gelenler, yani 4 kişi hariç olanlar tanıyormuş 4 kişi olanları. Diğer tanımadığı kişiler ise kısa boyluymuş. Ve 2 tane çocukları varmış. O 2 tane çocuk onların yanında koşuşturup duruyorlarmış. Ve diyorlarmış ki bugün çarşambadır çarşamba, çarşambadır çarşamba diyorlarmış. Adam da gitmiş demiş ki bugün perşembe, neden böyle söylüyorsunuz? Çocuklar demiş ki sen bize inkar mı ediyorsun demiş. Adam da susmuş, gülmüş, oturmuş. Sonra o kızların babası gelmiş demiş ki sakın o Müslümana bir daha bir şey deme. Yoksa vallahi bizi yakarlar. Ondan sonra namaz bitmiş. Hızlıca zaten o adamlar namazı hızlı kılmış. Namazı hızlı kılıyorlarmış. Oturmuşlar ondan sonra. Adam namaz bittikten sonra gitmiş imama sormuş. Hocam neden böyle davranıyorlar? Biraz garip davranıyorlar demiş. İmam gülmüş. Sonra adam neden gülüyorsunuz demiş. Sonra gözünü biraz indirmiş. Bir de ne görsün? İmamın ayakları tersmiş. Daha sonra adam camiden uzaklaşmış ve tekrar bir de ne görsün? Karşıdan caminin asıl imamı geliyormuş. Sonra asıl imamına sormuş. Demiş ki böyle böyle olaylar var. Adam da demiş, imam da demiş ki galiba yeni bir çocuk daha doğdu. Bundan sonra şükür namazı kılmaya geldiler demiş. Meğersem olay şöyleymiş. Onlar ormanlardaki cinlermiş. O cinler çocukları doğduğu için şükür namazına gelmişler. Sabah namazına. Ve olay böyle. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu tarz videoların daha çok gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.